Düzce Valisi Selçuk Aslan, on Nisan Polis Haftası kapsamında Düzce İl Emniyet Müdürü İbrahim Ergüder ve Emniyet Teşkilatı personellerini makamında ağırladı. Suç ve suçlularla mücadelede etkin rol oynayan tüm emniyet görevlilerine teşekkür eden Vali Aslan, Türk Polis Teşkilatı'nın dünyaya örnek olduğunu belirtti.
Sayın Valim, saygılarımızı sunuyoruz efendim.
Polis haftanız kutlu olsun.
Çok sağ olun efendim.
Saygılar, sağ olun.
Kabulünüz için teşekkür ederim.
Rica ederim. yüz sekseninci yaşı kutlu olsun arkadaşlar. Şanlı, şerefle geçmiş bir maziye sahip Türk Polis Teşkilatı. Dünya Polis Teşkilatları içerisinde de hakikaten eğitimiyle, donanımıyla, personelinin gözü pek vatanperverliğiyle örnek mümtaz teşkilatlardan bir tanesi. Dünyaya örnek olacak teşkilatlardan bir tanesi. İnsanlarımızın huzur ve güveninin teminatı da Türk Polis Teşkilatı. Bu noktada ben hepinize kalbi şükranlarımı sunuyorum. Hepiniz özveriyle Düzce'nin huzuru, Türkiye'nin huzuru diyerek bir samimi gayret içerisindesiniz. Düzce'de gösterilen e, özveri ve emek için teker teker hepinize e, kutlayıp teşekkür ediyorum. Tekrar teşkilatınızın kuruluşu kutlu olsun diyelim.
Türk Polis Teşkilatı'nın yüz sekseninci kuruluş yıldönümü ve Polis Haftası münasebetiyle İl Emniyet Müdürlüğü bünyesinde görev yapan polislerle Vali Selçuk Aslan bir araya geldi. Burada polislerin haftasını kutlayan Vali Selçuk Aslan, devletimizin bekası, milletimizin huzur ve güvenliği için mesai mefhumu gözetmeksizin gece gündüz fedakarca görev yapan tüm emniyet mensuplarımızın polis haftasını gönülden kutluyorum. Aziz şehitlerimizi rahmetle, kahraman gazilerimizi minnetle ve şükranla yad ediyorum ifadelerini kullandı.
Karşılama mangası emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Valim.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Merhaba polis.
Sağ ol.
Polis günü kutlu olsun.
Sağ ol.
Bugün Türk Polis Teşkilatı'nın yüz sekseninci yaşını kutluyoruz. Asırlara uzanan bir çınar halinde her zaman kanunun emrinde, adaletin peşinde, milletinin teminatı, suçlularının korkulu rüyası olan suçluya ve zalime karşı çelikten bir yumruk, mazluma karşı ipekten bir eldiven gibi milletinin emrinde olan Türk polisi, ifade ettiğimiz gibi iki asırlık bir çınar. Dünyadaki tüm polis teşkilatları içerisinde gerçekten Türk polisi mümtaz bir yere sahip. Bu üniformanın size yüklemiş olduğu bir sorumluluk var. Bu sorumlulukların da en başında ama en başında sıralı amirlerine ve devletine sadakat yükümlülüğü var. İçinden çıktığı aziz milletine hizmet yükümlülüğü var. Bizler Düzce'de emniyet ve asayişi sizlerle,
Kırsal alanda da jandarmamızla sağlıyoruz. En kalbi şükranlarımı sizlere sunmak istiyorum. Gerçekten özveriyle çalışıyorsunuz. Bu özveri başarı olarak sonuçlara yansıyor. Düzce halkından da bunun teşekkürünü sizler adına alıyoruz. Şair, Türk polisini dar günlerin erkek aslan sesiydiler diye tanımlar. Öylesiniz. Cesaretiniz, feragatınız gerçekten en zor zamanların yiğit duruşu, cesur duruşudur. Allah ayağınıza taş değdirmesin diyorum. Hepinize ailelerinizle birlikte mutluluklar diliyorum. Görevlerinizde üstün başarılar diliyorum. Nice yüz seksen yıllara diyorum.
Düzce'nin büyük şehirler arasından sıyrılarak il bazında ilk ve tek temsilci olduğu Düzce Sürdürülebilir Kentsel Ulaşım Planı projesinin iki yılı aşkın sürdürülen pratik ve teorik çalışmalarının tamamlanmasının ardından kapanış toplantısı düzenlendi. Profesör Doktor Erol Güngör Kültür Merkezi'nde düzenlenen toplantıya Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Avrupa Birliği Yatırımları Dairesel Başkanı Doktor Tijen İyici, Düzce Vali Yardımcısı Haluk Çakmak, Düzce Belediye Başkan Yardımcıları Hasan Günden, Barış Bayrak, Okan Kaltu, Burak Coşkun, Cihan Ünal, il müdürleri ve kurum temsilcileriyle çok sayıda davetli katıldı. Toplantıda projenin içeriği, kapsamı, tespitleri ve çözüm önerilerinin katılımcılarla paylaşıldığı kapanış toplantısında zaman kaybetmeden uygulama modellerine geçilmesi konusunda yapılacaklar değerlendirildi.
Sürdürülebilir kentsel ulaşım planları, modern şehirlerin karşılaştığı ulaşım sorunlarına yenilikçi, çevre dostu ve insan odaklı çözümler sunmayı amaçlayan bir vizyonun ürünüdür. Düzce Sukuk da bu bağlamda kentin ulaşım altyapısını güçlendirmek, trafik yoğunluğunu azaltmak, çevre kirliliğini en aza indirmek ve vatandaşlarımızın yaşam kalitesini artırmak için hazırlanmış çok kapsamlı bir yol haritasıdır. Düzce Sukuk projesinin uygulanması sürecinde bakanlığımız hem finansal hem de teknik anlamda önemli katkılar sundu bu sürece.
Dikkat ederseniz Ankara, İzmir, İstanbul hep büyük şehirler. Bu bizim belediye başkanımız Doktor Faruk Özlü'nün vizyoner bakışı, geleceğe görüş açısını buradan izah etmiş oluyorum aslında. Nüfusu olarak, belediye olarak büyük şehirler arasında alınmış bir projeyi bizim belediye başkanımızın girişimiyle Düzce'mize kazandırdık. on sekiz aylık proje süresinin sonuna gelmiş bulunuyoruz ve başarıyla tamamladık. Tam süresinde tamamladık. Çok da güzel, verimli sonuçlar elde ettik. İnşallah bunların uygulamaya yönelik adımlarını da çok kararlılıkla atmaya devam edeceğiz. Düzce, Düzceli hemşehrilerimiz, Düzceli vatandaşlarımız bu güzel projenin hayata geçtiğini de inşallah önümüzdeki yıllarda göreceklerdir.
Zaman açısından hem kaynak açısından gerçekten bir bilimsel proje nasıl yürütüldüyse, nasıl yürütülmesi gerekiyorsa Düzce'deki Bu çalışmamız da bu şekilde yürütüldü. O yüzden sonuçları, teknik açıdan elde edilen sonuçlar son derece güvenilir ve üzerine birçok politika inşa edilebilir düzeyde. yüzde dörtlük oran Düzce büyüklüğünde bir kent için çok iyi bir oran. Hane halkının geliri, hane halkının yaşadığı yer ya da araba sahipliği vesaire.
I think it's important to say that the Düzce S U M P project is not only a plan, it is a process. Düzce often, there's very, very many possibilities to go from A to B. I was with my team, we came to this location often, on several roads are possible to take, and um, we designed a system where it is the most safe route to take is the best uh, for uh, everyone.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan uyarıda Cuma günü Batı Karadeniz'de beklenen yağışların gece saatlerinden itibaren etkisini arttırarak Bolu, Karabük, Kastamonu, Zonguldak, Düzce ve Bartın çevreleriyle Sakarya'nın doğu kesimlerinde kuvvetli olması bekleniyor. Kıyı şeridinde kuvvetli yağmur ve karla karışık yağmur, iç kesimlerde kuvvetli ve yer yer yoğun kar şeklinde beklenen yağışlara bağlı olarak sel, su baskını, kar yağışı beklenen yerlerde buzlanma ve don, çiğ riski, ulaşımda aksamalar ve tipi gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerekmektedir denildi. Düzce Belediyesi bünyesinde faaliyet gösteren ve özel bireylerin istihdam edildiği Düzce Kusursuz Kafe'de kafe çalışanları on Nisan Polis Günü nedeniyle görevi başındaki polis memurlarına sürpriz yaptı.
Ya. Anlamam lazım senden gel. Teşekkür ederim. Teşekkür. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. yirmi iki Merkez kırk sekiz yirmi. kırk sekiz yirmi iki konuşuyor efendim bu Kültür Mahallesi Kusursuz Kafe. Ekip olarak biz burayı kontrol ettik. Burada herhangi bir olumsuzluk bulunmuyor. Kafe çalışanı arkadaşlarımız e, sürpriz amaçlı e, burada bize ikramda ve e, tebrikte bulunuyorlar. Bu şekilde bilginiz olsun. Tamam.
on Nisan Polis Günü kapsamında Bolu İl Emniyet Müdürlüğü bahçesinde gerçekleştirilen törene emniyet personeli katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından Atatürk anıtına çelenk sunuldu. Programda konuşan polis memuru, Türk Polis Teşkilatı'nın halkın huzur ve güvenliği için gece gündüz fedakarca görev yaptığını belirtti.
Yerlerinize! Marş marş!
Davet ediyorum.
Kızılay Bolu İl Merkezi Başkanlığı'nda görevli ekipler, Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun yüz sekseninci yıl dönümünü kutlamak için gece saatlerinde görev yapan polis ekiplerini ziyaret etti. Kızılay ekipleri D yüz Karayolu Kuruçay mevkinde kontrol noktasında soğuk havada görev yapan polislerin gününü kutlayarak sıcak çorba ikram etti. Kızılay ekipleri gece boyunca görev yapacak ekiplere kolaylıklar dilerken polisler de çorba ikramı ile kutlama yapan Kızılay ekiplerine teşekkür etti.
Ben de yani her zaman biz kapımız açık, gelin, ne isterseniz yaparız. Şubemizde de yemekler yaparız, yeriz birlikte.
Değil ama.
Sakarya'nın Karasu ilçesinde Ro-Ro seferlerinin yapıldığı Karasu Limanı'nda Lerzan K isimli geminin girişinde meydana gelen olayda elli beş F D dört yüz otuz dört plakalı tır sürücüsü Ahmet Çabukoğlu ile gemide görevli olan O Ö arasında tırın gemi içerisinde park edilme meselesinden kaynaklı tartışma çıktı. Yerini kavgaya bırakan tartışmada elinden bıçaklanan gemi çalışanı O Ö, tır sürücüsü Ahmet Çabukoğlu'nu bıçaklayarak ağır yaraladı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerinde yapılan ilk müdahale sonrasında hastaneye sevk edilen tır sürücüsü yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Şüpheli gemi çalışanı gözaltına alınırken konuya ilişkin olarak inceleme başlatıldı. Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü ve Sakarya İl Jandarma Komutanlığı tarafından Mart ayı içerisinde yapılan tüm çalışmaların değerlendirildiği aylık asayiş bilgilendirme toplantısında kaçak veya izinsiz olarak yapılan bungalov ve sokak hayvanları hakkında açıklama yapan Sakarya Valisi Rahmi Doğan, yapılan ve yapılacak olanları anlattı.
Ama beş bin civarında bir bungalov var. Bunlarla ilgili İçişleri Bakanlığı Mahalli İdareler Kontrolörlüğü tarafından yapılan bir inceleme var. Bu inceleme neticesinde ilgili belediyelerin eksikliklerinin tespiti yapılmış ve burada ihmali bulunan belediye başkanları ve oradaki kamu görevlileri hakkında da soruşturma izni verilmesi, yani adli soruşturma açılması izni verilmesiyle ilgili İçişleri Bakanımızın bir kararı var. Aralık ayı içerisinde e, bu karar çıktı e, ve bunlarla ilgili adli soruşturma e, açıldı. Onların da kendi itiraz süreleri var. Bildiğim kadarıyla o sürede dolmuş olması lazım. O süre içerisinde e, eğer Bölge İdare Mahkemesi soruşturma izninin verilmesi kararını iptal etmediyse, ki öyle bir bilgi gelmedi henüz bana. E, bunlarla ilgili bu yapmış oldukları işlemlerden dolayı e, adli işlem başlatılacaktır. E, bu şu demek, yani Sapanca'da yapılan bungalovların e, ki müfettişin tespitine göre söylüyorum, e, yaklaşık iki bin civarı, iki bin tanesi e, imar ruhsatı olmadan, yapı ruhsatı olmadan e, bu bungalovlar buralara yapılmış. E, bunun üzerine Turizm Bakanlığı, Kültür Turizm Bakanlığı bunlara daha önce bu eksikliklerinizi giderene kadar iki bin yirmi dört yılının sonuna kadar vermiş olduğu turizm işletme belgelerini iptal ederek bunların artık bu tür turizm faaliyetinde bulunamayacaklarını e, her birine resmi olarak kendisi bakanlık olarak hem yazılı hem de mail yoluyla, mesaj yoluyla Bildirmiş durumda. Biz bunun üzerine yine bakanlığın talimatı doğrultusunda bu bungalovlarda denetim, kaçak konaklama yapan, kaçak faaliyette bulunan bungalovlarla ilgili bakanlığın talimatı doğrultusunda üç tane komisyon kurduk ve bu üç komisyon şu anda alanda bunları denetliyorlar. Arkadaşlarımız bu denetim yaparken sadece burada kalan var mı yok mu, misafir var mı yok mu oraya bakmıyor. Aynı zamanda bunların işte sit alan içerisinde mi, ormanda mı, merada mı, yaylada mı, kendi arazisi içerisinde mi yoksa hazine arazisi içerisinde mi yapılıp yapılmadığını da tespit ederek bir elimizde bilgi birikimi, bir done olsun istiyoruz. Dolayısıyla bu denetimler de yapılıyor. Eğer konaklama yapan hala ruhsatı iptal edilmiş olmasına rağmen bu faaliyetine devam eden e, bungalovlar varsa bunlarla ilgili de idari para cezası uygulamaya devam ediyoruz. Dünkü aldığım rakamlar e, bin beş yüz civarındaki bir bungalovun denetlendiğini arkadaşlar ifade ettiler. İlaveten bu yapıların Mülk Bakanlık Müfettişi tarafından kaçak yapı olarak tespit edilmesini valilik olarak öğrendiğimiz andan itibaren de İmar Kanunu'nun otuz ikinci ve kırk ikinci maddesi gereğince ilgili belediyelerine bu yapıların la ilgili gereğinin yapılması konusunda da resmi yazımızı yazdık. Artık bundan sonra belediyelerin bu kanun çerçevesinde, İmar Kanunu çerçevesinde tüm Türkiye'deki belediyeleri ilgilendiren bir durum. Sadece burasıyla ilgili değil. Bu İmar Kanunu'nun otuz ikinci ve kırk ikinci maddeleri gereğince gereğini yapıp hem valiliğimizi hem bakanlığı da bilgilendirmesi lazım. Süreç bu şekilde işliyor. Ülkesinde sokakta gezen hayvan göremezsiniz. Ya sahipli hayvanlar vardır ya da yoktur. Dolayısıyla e, meclisimiz de bu konuda bir kanun düzenleme yaptı. Hükümetimiz bir idari düzenleme yaptı. Ve sokaktaki başıboş gezen hayvanların toplanıp uygun ortamlarda barındırılmasıyla ilgili bir karar aldı. Biz de e, bununla ilgili kaymakamlar ve belediye başkanlarımızla iki toplantı yaptık. Birini bir ay önce e, yapmıştık. Diğerini de dün e, yaptık. Burada tüm belediyeler, ilçe belediyelerinin tamamı, Büyükşehir Belediyemiz, kaymakamlarımızla birlikte her ilçede bir e, uygun ormanda, uygun alanlarda barınaklar yaparak e, bu sokak hayvanlarının tamamını kısa süre içerisinde toplayacağız ve uygun barınaklarda bunların bakımını yapacağız. Bu bir zorunluluk haline geldi. Artık bu insanların bir güvenlik sorunu haline e, geldi. Tüm belediye başkanlarımızla dün uzun bir toplantı yaptık. Hepsi çalışmalarını e, burada sundular, anlattılar. Mevcut barınaklar var. Bu barınaklara ilave e, yapılacak, yapılmakta olan barınaklar var. E, biz hem Orman Bölge Müdürlüğü olarak hem e, diğer müdürlükler olarak e, bu konuda mümkün olan her şeyi belediyelerimizle birlikte paylaşıyoruz. Onların işini kolaylaştırmak anlamında. Onlar da gayretle çalışıyorlar. Bu toplantılarımız her ay devam edecek. Her belediye başkanımız burada Kendi ilçesinde ne yaptığı, çalışmanın ne aşamada olduğu ile ilgili sunumlarını yaptılar. Kısa süre içerisinde inşallah bu bütün Sakarya'da, bu sadece Sakarya için değil, seksen bir ilde, dokuz yüz yirmi iki ilçede bu sokak hayvanlarının tamamını toplayıp sokaklardan bunları alacağız. Bunları uygun ortamlarda da bakımını yapacağız, kısırlaştırmasını yapacağız, beslenmelerini sağlayacağız. Ama sahiplenmek isteyen, ben bakmak istiyorum, evimde bakmak istiyorum, kendi ortamım uygun, burada bakmak istiyorum diyen vatandaşlar varsa da ki sahiplendirmenin kuralları, kaideleri de belli. Bu kapsamda da onlara bunları verebiliriz
Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü ve Sakarya İl Jandarma Komutanlığı'nca aylık asayiş bilgilendirme toplantısı yapıldı. Toplantıya başkanlık yapan Sakarya Valisi Rahmi Doğan, son bir ayda şehirde güvenliğin sağlanması adına yapılan çalışmaları tek tek açıkladı. Sakarya'nın her alanda güvenliğini sağlamak için emniyet ve jandarma ekiplerini başarılı çalışmalarından dolayı tebrik eden Vali Doğan, suç ve suçlulara karşı yürütülen operasyonları kararlılıkla sürdüreceklerini vurguladı.
diyorum. Mart ayı içerisinde iki bin yedi yüz yetmiş sekiz şahıs yakalanarak haklarında adli işlem ve şüpheliler hakkında yapılan işlemler neticesinde beş kilo kırk altı gram bonzai maddesi, bir kilo altı yüz on bir gram metamfetamin maddesi, iki yüz seksen sekiz adet uyuşturucu hap, yüz yetmiş dört gram sentetik bonzai ham maddesi, yüz elli üç gram amfetamin, otuz dört adet uyuşturucu kullanma aparatı, yüz otuz dokuz adet skunk maddesi, iki kilo iki yüz altmış sekiz gram esrar maddesi, yirmi yedi kök kenevir bitkisi, iki yüz seksen gram kokain maddesi, yirmi sekiz gram kenevir tohumu, on iki adet hassas terazi, uyuşturucu madde ticaretinden elde edildiği değerlendirilen altmış dört bin iki yüz T L nakit para, üç yüz yetmiş bir bin sekiz yüz elli üç litre kaçak akaryakıt, üç yüz otuz altı bin yüz otuz beş adet dolu ve boş makaron, iki yüz elli bir adet kaçak cep telefonu ve aksesuarı, yüz kırk beş adet gümrük kaçağı pro, doksan adet sigara yapım malzemesi, üç yüz kırk yedi adet kaçak sigara, doksan adet elektronik sigara, altmış kilo açık tütün, yirmi yedi adet cinsel içerikli ürün, yirmi altı adet gümrük kaçağı cep telefonu, bir adet flash bellek, bir adet bilgisayar, dört adet sahte pasaport, bir adet sahte plaka, bir adet tabanca susturucu, Bir adet sigara yapımında kullanılan makina, bir kopya düzeneği, altmış adet ruhsatsız tabanca, yirmi dokuz adet ruhsatsız tüfek, yirmi yedi adet kuru sıkı tabanca, dört yüz dört adet değişik çap ve markalarda mühimmat, on bir adet kesici alet, çalıntı bir kamyonet, üç oto, dört motosiklet, D A H, P K K, K C K, FETÖ, P D Y ve terörizmin finansmanına yönelik yapılan operasyonlarda altı şüpheli yakalanmıştır. Göçmen kaçakçılığı kapsamında on dört organizatöre, üç yüz yetmiş yedi yabancı uyruklu şahsa adli ve idari işlem yapılmış, bir şahıs tutuklanmıştır. Kumar oynatan yedi şahısa adli, oynayan yüz on şahsa idari işlem yapılmış, sekiz iş yeri faaliyetten men edilmiştir. Ayrıca çeşitli suçlardan aranan toplam bin dört yüz kırk bir aranan şahıs yakalanmış, yakalanan şahıslardan üç yüz yirmi üç şahsın sıfır beş yıl arası kesinleşmiş hapis cezası, yirmi altı şahsın beş on yıl arası kesinleşmiş hapis cezası, on dört şahsın on yirmi yıl arası kesinleşmiş hapis cezası, dört şahsın ise yirmi yıl üzeri kesinleşmiş hapis cezasının olduğu tespit edilmiştir. Ayrıca Sahil Güvenlik Karakol Komutanlığımızca yapılan çalışmalardan aranan şahısların yakalanmasına yönelik otuz üç şahsa K İ H P sorgulaması ve kırk bir yabancı uyruklu şahsa Interpol sorgulaması yapılmıştır. on iki adet deniz aracı kontrol edilmiş, bin üç yüz metre yasa dışı balıkçı ağına el konulmuş, iki yüz yirmi iki bin sekiz yüz yirmi dokuz T L idari para cezası uygulanmış, üç adet balıkçı gemisinde bulunan otuz dört bin altı yüz litre, litre yakıta ulusal marker uygulaması yapılmış, altı şahsa yasal işlem uygulanmıştır. Yapılan trafik denetimlerinde iki yüz seksen üç bin dokuz yüz altmış beş araç ve sürücüsü denetlenmiş, kural ihlali yapan ve eksikliği bulunan kırk bin seksen bir araca yasal işlem yapılmış, iki bin on araç trafikten men edilmiş, üç yüz otuz bir sürücü belgesi alkol, uyuşturucu, drift, ceza puanının aşımı ve benzeri nedenlerden dolayı geri alınmış, abartı egzozlan üç yüz kırk sekiz araca, yüksek sesle müzik dinleyen beş yüz on bir araca, alkol, uyuşturucu etkisi altında araç kullanmaktan on yedi araca, hatalı parktan üç bin doksan iki araca ceza işlem uygulanmış, iki yüz yedi araç otoparka çekilmiştir. Toplam yüz yirmi milyon altı yüz elli yedi bin yedi yüz yetmiş yedi T L trafik idari para cezası uygulanmıştır.
Çam ormanlarının arasında bulunan Gölcük Tabiat Parkı Nisan ayında yağan karla kaplandı. Beyaz örtü ve sis bölgede güzel manzaralar ortaya çıkardı. Gölcük'e gelenler göl çevresinde yürüyüş yapıp doğanın da keyfini çıkardı.
Dünya Doğa ve Doğal Kaynakları Koruma Birliği tarafından nesli yok olma tehdidine yakın olarak sınıflandırılan susamuru Bolu'nun Aladağlar bölgesinde yer alan Göksu Tabiat Parkı'nda görüldü. Tabiat Parkı'nda kamp yapan on dört yaşındaki Osman Yekta Bilgili, susamurunun göl üzerinde yüzdüğünü fark etti. Fotoğraf makinesiyle o anları kaydeden Bilgili, sık sık kamp yaptığını ve susamurunu görünce kayıt almak için heyecanlandığını belirtti. Kısa süreliğine su yüzüne çıkan susamuru bir süre sonra gözden kayboldu.